Dün akşam ne oldu acaba? Sorsam mı ki? Hayır, şimdi sorarsam ona ilgi gösterdiğimi falan düşünebilir. Yapmayayım en iyisi.
Şey, sabah benim yanımda durman çok hoşuma gitti Faraz. Ben teşekkür ederim. Sanki güvende gibiydim. Hiç anlamıyorum. Kalbinde ne var? Hiçbir şey söylemiyor. Onunla konuşmayı çok istiyorum ama... E, hani işin vardı? Gitmen lazımdı.
Ne var, niye sordun? Bir şey mi oldu yoksa?
Ee, acaba aklından çıktı mı diye sormuştum.
Bana öyle geliyor ki sanki benim evden gitmemi istiyorsun.
Bunu niye isteyeyim ki? Öyle bir şey değil.
Keşke Az önce kahvaltıda olan şeyler hiç olmasaydı değil mi?
Hmm. Bu yaşananlar doğru değildi. Ama sen beni öyle koruyunca düşündüm de iyi oldu. Yani çok iyi oldu.
Sen kendini niye sürekli mazlum gösteriyorsun anlamıyorum.
Aşağılanmak iyi hissettirmiyor çünkü.
O zaman niye aşağılanıyorsun ha? Bu evde kimse sana saygı duymuyor. Ama sen hala buradasın. Neden?
Senin için. Sadece senin için. Bu evde başıma ne gelirse gelsin senin için katlanırım.
Alo? Aleykümselam. Peki tamam, ben hemen geliyorum. Tamam geldim. Bütün dosyalar hazır. Ben şey... Birazdan gelirim. Yola çıkıyorum, tamam mı? Şimdi çıktım, bir saniye.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Bütün dosyalar tam mı? Eksik bir şey var mı?
Yok.
Baktın mı? Hı, sen bunu al, hadi.
Faraz'la Asfand arasında bir şeyler dönüyor. Benden gizliyorlar. Faraz aslında Samin'i desteklemedi. Asıl amacı Asfand'a öfkesini göstermekti.
Doğru söylüyorsun. Daha önce Faraz abimi Sameen hakkında böyle konuşurken duymadım.
Ben de bunu merak ediyorum. Niye? Koca düğün bitti. Ona sürekli sordum. Ama bana hala Asfand'a niye kızdığını söylemedi. Acaba niye kızdı? Bunun sebebi Sameen değil, başka bir şey.
Nasıl yani?
Ben de bilmiyorum. Faraz böyle değildi. Aksine iyi günümüzde, kötü günümüzde hep yanımızda olurdu. Daha önce hiç bugünkü gibi bana karşı çıkmamıştı. Hatta Asfand'dan beklerdim, Faraz'dan beklemezdim. Yani Faraz'ımı kaybetmek üzereyim.
Hadi yemek saati geldi, yemeğimizi yiyelim, gel.
Tamam, sen git, ben gelirim. Bayat bu.
Bu yüzden evlen işte, anladın mı? Eğer evlenmiyorsan da yemeğini git lokantada ye.
Her gün lokantada yemeğe param yetmez benim.
O yüzden sana evlen diyorum ya zaten ben de. Her şeyi unut. Artık hayatında yeni aşklara yelken aç. İnan bana, yeni bir aşk insana yaşam enerjisi veriyor. Ve insanın hemen her şeye gücü oluyor.
Herkes aşkını cep telefonu gibi şarj edemez, tamam mı? Bazıları bir kez sever ve ömür boyu başkasına bakmaz.
Tamam, boş ver. Hadi benim yemeğimden ye al. Ve artık onun evinin önüne gitmeyi de bırak, olur mu? Yoksa bir gün yakalanacaksın. Ye hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.